Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane indie oyun tanıtacağım. Bu ne la adı altında. Efendime bu söylediği baktığımız oyun şu anda büyülü müyülü oldukça enteresan bir oyun. Gördüğünüz gibi oyun mekaniği görmüyorsunuz daha bir şey. E, altı kişi tarafından oluşturulmuş diyebiliriz ama üç kişi aslında. üç İtalyan genç takılmışlar, yapmışlar. Greenlight Steam için başvuru yapmışlardı ve kabul edildi. E, şu anda bu bayağı az bir şey gösteren bir demosu ama e, oyun çıktığında çok daha büyük ve hani dehşetli bir şey olacak. Çok da eğlenceli olacak. Şimdi yavaş yavaş anlatacağım size oyunu. Başlayalım. Tabii şimdi efendim grafikler neden böyle, ışıklar neden böyle demeyin. Efendim bu demo lan. Demo. Yani bir gördüğünüz üzere çöldeyiz. Çölde ilk önce yapacağımız iş, ben oynadığım için oyunu bir kere arkadaşlarla çok da güzel vakit geçirmiştim. Şöyle bulmamız gereken bir mekan var. Şimdi bu oyun özelliği nedir? Şimdi bu oyunda şu anda demosunda hiçbir yaratık vesaire göremeyeceksiniz. Yaratıklarla kaplı olacak. Efendim yolumuz burası. Yaratıklarla kaplı olduğundan e, çok fazla aksiyon olacak. Ama şimdi e, aksiyonun nasıl olacağını ise ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Efendime söyleyeyim, e, oldukça enteresan muhabbetler var. E, hatta yani oyunu oynayabilmek için mutlaka mikrofona ihtiyacınız var. Mikrofonsuz bir sikim yapamıyorsunuz. <laughs> Efendim e, oyun çıktığı zaman ben destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu çok deli bir oyuna benziyor. Hani hiçbir yaratık olmasına rağmen bu kadar eğlenceli iki üç tane bulmacasının bile bu kadar eğlence vaat etmesi benim için bayağı taşaklı bir şeyler ortaya geleceğini gösteriyor. Neyse, bu kadar fazla lafı dolandırmadan tapınağımıza girelim. Şu anda keşke hiç oynamamış olsaydım, çok daha komik olurdu. Fakat şimdi ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi E ile bir şeyler examine edebiliyormuşuz. Nedir yani? Mesela şöyle işaretli şeyleri. Neden yaptığımız hakkında fikrim yok. Böyle ışıklar çıkıyor. Journey oyunu gibi birazcık bu kısımları. Açıkçası. F P S olduğu için pek o imkanı vermiyor ama Unreal motoruyla yapıldığından grafikler bir oyuna göre oldukça güzel bence. Yani herifler sikip atmışlar hatta ortalığı. Ama bir tek ileride göreceksiniz ışıkla ilgili problemleri var. Onları düzeltecekler. Çok iğrenç gözüküyor ışık. Kafa sikiyor. Bildiğim baş ağrıtıyor yani. Neyse. Şunu da yapak. Şimdi şu yanda bir tane de yerde bir kolon vardı. Bu kadar boktan bir bulmacayı neden yapıyoruz? Oyunu öğrenmek için tabii ki. Tutorial kafasında bir şey zaten bu bölüm. Şunu da al abi. Tamam. Evet, kameraya bakıyoruz. Kapımız açıldı. Kapımız açıldığına göre gidiyoruz. Bu arada bu ne biçim bir crosshair kardeşim ya? Ha, V V in verbis virtus muydu oyunun ismi, neydi? Ne amına koyayım ya. Neyse inelim. Bu arada çok güzel diyaframdan ses çıkartıyor düştüğünde. Efendim şimdi burada dolanıyoruz. Kapımız kapalı. İlk yapacağımız olay.
Let there be light. Yeni bir spell öğrendiniz diyor. Ondan sonra ee, sol tuşla tıklayıp formülü söyleyeceksiniz. J tuşuylaydı galiba. Buradan da spell'in ne olduğunu, şimdi gizli kelimeyi iyi öğrenmemiz gerekiyor.
Let there be light.
Let there be light. Aynen böyle. Spell'ler değişiyor. Burada açıklamalarını yapıyor vesaire. Let there be light da bildiğiniz üzere kutsal kitaplardan önemli bir alıntı. Tanrı ol, ışık olsun dedi ve oldu kafasında. Bu arada çok ciddi anlatıyorum yani. Uzun süredir böyle ciddi bir video çekmemiştim sanırım. Neyse artık sağlık olsun. Şimdi çok karanlık olduğu için şöyle yapıyoruz. Şöyle koyalım mikrofonda. Let there be light. Evet. İlk seferde algıladı be. Normalde asiktir. Hah, düşme. Güzel. Sağ tuşla da kapatıyoruz. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim deyince anlıyor arkadaşlar. <laughs> Çok komik ya. <clears throat> Sağdan gidelim. Sağdan gidiliyordu galiba. Bakalım. Şey. Evet, burada sikko sikko şeyler var. Burası değildi galiba. Burada giriş var mı? Yok. Geri döneceğiz. Ee, tamam. Şimdi e, tabii bu oyunun tam sürümü çıktığında şey yapacaklarmış arkadaşlar. Sürümü, e, kelimeleri tabii ki bu ses algılama olayını geliştirecekler. Ve onunla birlikte hani ben şey diye düşünüyordum. Böyle ses paketleri yapsınlar. Aga Lumos diyelim mesela Harry Potter'daki gibi filan böyle fanteziler oluşmuştu direkt kafamda ama e, şöyleymiş ki adamlar direkt Latince yapacaklarmış tüm büyüleri ki bence çok daha hardcore olur. Böyle harbiden büyücü gibi hissettirir. Yalnız buralarda tabii burası tutorial ama hani mesela buralarda falan korkunç korkunç yaratıkların olduğunu düşünün. Ya oyunun ismini web sitesine girin oyunun isminden e, bir aratın. Bir orada çizdikleri yaratıkların tipine bakın. Ondan sonra has siktir deyip kaçın ortalıktan. Vallahi öyle. Ha. Şimdi right mouse to end the spell. Right mouse'la kapatıyoruz. Ellerimizi ovuşturduk bir güzelcene. Şimdi böyle camlı bir mekana geldik. Çok güzel. Şimdi burada yeni bir büyü olması lazım bizim öğrenmemiz gereken. Yoksa biz kim yapamayız. Efendim buna basalım. Hiç biz kime yaramadı. Aa, kapıyı açamıyor muyuz? Ne yapıyorduk lan burada? Şuralarda bir yerde bir büyücü şeyi olması lazım. E amına koyayım. Burada. Heh. Güzel. Beam of Light da şey veren bir şey. Şöyle göstereyim. Işık huzmesi sa- e, yaymanızı sağlıyor. Beam of Light. Beam of Light. Beam of Light. Ananı sikeyim. Bak ananı sikeyim diye çalışıyor abicim ya. Bu nasıl bir olay? Helal olsun. <laughs> Aa, bu arada tabii yaratıklar size saldırırken bu büyüleri böyle sakince söylemeniz pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Adamın oyarlar yani. Bayağı ağır bir durum. Şimdi şöyle tek tek. Ah, evet, ışığı kapıya yansıtmak gerekiyor ki kapı açılsın. Sonra hemen go go'muzu yapalım. Bu bulmacayı da çözdük. Basit de oldukça zaten.
Sıradaki yere geldik. Bir tane daha büyümüz var burada, yeni öğreneceğimiz. Bu yeni öğreneceğimiz büyü Markov falan filan. Öyle bir sikko bir şey. Şurada. Hemen alıyoruz. Bu arada bayağı bir iki haftaya galiba çıkacak tam sürümü, hazır diyorlardı ama ben bunu çekmem ne kadar doğru olacak bilemem ama en azından oyun çıktığında belki şey olur. Şimdi bu işaretli yerlere büyü yapmamız gerekiyor. İşaretli yer dediği ise şu işaret arkadaşlar. Follow my will. Follow my will yapmak için ilk önce benim kör olmamam lazım. Ben bunu nerede yapmıştım? Bir de böyle yakın bir yerdeydi, amına koyayım. Şöyle yapalım. Follow my will. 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 Ah, şöyle ama. Follow my will. Demek ki will'i will demeyeceğiz. Will. Will. Böyle İngiliz kafasında birazcık. Tabii İtalyanların İngilizce aksanları iyice iğrenç olduğu için. Ne bok yemeye bu bir kime yaramıyor. Neyse, buradan ilerleyelim. Şimdi şöyle şuradaki şu arkadaşlara bir şey yapalım. Ne dönüyor orada? Bir şey yok. Kapıdan geçek. Değişik bir yerlere geliyoruz ama. Şimdi burada bir bulmaca var arkadaşlar. Ee, bulmacanın amacı mesela şuydu galiba. Şuradan Beam of Light'ı abanıyorsun şuna. Öyle bir sektiriyorsun ki bunları, kapı açılıyor. Ama kapı açıldığı zaman şurası engelleniyor. Orayı tekrardan Follow My Will'ı düzgün söylemek lazım. Yoksa bakalım bir deneyelim. Follow my will. Abi <laughs> Let There Be Light'ı anladı ya. Follow my will. Güzel. Sen böyle git. Ee, follow my will. Follow my will. Güzel. Çünkü bunu bir kere daha yapmam gerekecek. Bakın o önü kapattı. Çünkü bu kapı otomatik kapanıyor. Böyle boktan bir durum. Ee, bunu yaptık, bunu yaptık. Follow my will. Şimdi deneyelim bakalım. Nasıl olacak? Vallahi Beam of Light. Beam of Light. Güzel. Şöyle. Hmm, orada bir arkadaş olması gerekiyor. Yanlış yere mi taşıdık biz bunu? Follow my will. Follow my will. Şöyle gitsin. Aynen. Onun yine orası. Tamam. Şimdi duyuyor musun beni? Beam of Light. Aferin, böyle bağırınca şimdi kapı açılıyor. Kapı açılınca Follow My Will'a abanacağım, yoksa geçemem buradan, çıldırırım. Bir daha yapmak zorunda kalırım en baştan. Açıldı kapı. Yardır. Yardır amına koyayım. Yardır. Hadi takılma. Hadi. Follow my will. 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 Kapı kapandı amına koyayım. Of. Sikeceğim ya. En sevmediğim olay arkadaşlar. Beceremiyorum yani. Son böyle gerilince.
Beam of light. Beam of light. Beam of light! Beam of light. Beam of light. Beam of light. Ananı sikeyim. Abi ananı sikeyim nasıl bir magical kelimedir ya? Allah aşkına yani. Güzel. Şimdi yardır abi, yardır abi, yardır abi. Yardır. Follow my will. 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 Ananı sikeyim. Follow my will. Follow my will. Abi kapıyı kap kapı kapanıyor, ben hala bir sikim yapamıyorum ya. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Nasıl okunuyormuş abicim?
Follow my will.
Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Beam of light. Beam of light. Beam of light. Açılsın siktimin kapısı. Hadi abi yapıyoruz. Hadi bu sefer yapıyorum. Hadi. Follow my will. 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 Abi follow my will. Abi neden olmuyor? Follow my will. Follow my will. Abi az önce yapıyordum ya. Follow my will. Allah biraz pratik yapalım. Aa, şimdi şöyle. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Sikeceğim belanı ya. Beam of light. Gel abi yapacağım bu sefer. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Yaptım, yaptım. Vallahi yetişeceğim. Yetişeceğim. Yetişemedim. Yetişemedim. Sikeceğim belanı ya. Of. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Abi okuyamıyorum. Follow my will. Ananı sikeyim, ışık yollama ya. Sikeceğim belanı. Işığın da seni de ha. Şöyle yapamıyoruz ya. Follow my will. <laughs> Follow my will. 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 Ya siktirtme belanı yani ha. Abi tamam abi, telaffuzum kötü olabilir de bu kadar saçma olamaz yani. Beam of light. Ne yaptın lan? Beam of light. Beam of light. Ananı sikeceğim bak artık.
Abi yeter hadi. Hadi abi, bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız. Follow my will. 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 <laughs> Abi sikeceğim ya. Yapamıyorum abi. Yapamıyorum. Amını yurdunu sikeceğim. Beam of Light. Gel sen yedi ceddini siktiminin. Follow my will. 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 Oho, kapanmış sen anca. Follow my will. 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 Abi anasını avradını sikeceğim. Yapacağım ama bak. Yapacağım yapacağım. Bu tanıtım bu ne la olacaktı ama ağzımıza sıçıldı yani ya. Follow my will. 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 Hah tamam, follow my will. Bir daha deneyelim. Follow my will. Eh, bu da işe yarar. Bu sefer yapıyorum. Bu sefer kesin yapıyorum. Hadi abi. Follow my will. Harbiden yaptım ha. Ah, işte bu ya. Sonunda. Yalnız çizimler falan güzel ya. Oh be, rahatladım anasını satayım geçince. Nereye geldik? Burada yeni bir büyümüz vardı. Yeni bir büyüyü nereden öğreniyorduk? Buradan. Hmm, nerede büyümüz? Burada mı? Vay amık. Adamlar çizmiş bir şeyler ya. Beam of Light. Yakabiliyor muyuz bunu? Aa, bu ne kötü bir ışıklandırmadır ya. Düzeltsinler de bari, böyle oynanacak gibi değil yani. Kafa sikiyor. Kafa sikici deyince aklıma hep şey Ken Frog Sönmez'in kafası siki geliyor. Bunun şeyi neredeydi ya? Büyü öğrenme yeri. Böyle bakınalım etrafa. Güzel güzel görüyorsunuz. Yapılandırmalar bilmem neler. Bayağı. Abi. Beam of Light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Şöyle öğrenelim büyümüzü. Mind over matter. Of, bunu da beni sikecekler belam. Ben yapamayacağım büyük ihtimal bunu. Şöyle yapıyoruz. Mind over matter. Mind over matter. Güzel. Sen şimdi gel buraya kardeşim. Bunun iki tane komutu var bu spell'in. Go away ve come to me.
Go away, come to me.
Böyle yapıyoruz. Come to me. Bana gel demek. Come to me. Hah, gel abi, gel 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 gel. Gel abi zorlamadan. Tamam tamam güzel. Ah, mind over matter. Mind over matter. Come to me pussy. Geliyor vallahi. Canım benim. Aferin, yerim seni. Al. Hadi.
Hop. Yeni bir mekana geldik. Aa, son bulmacaydı galiba bu. Hemen yapıyoruz. Mind over matter. Gel abi sen buraya. Şöyle. Burayı aslında ben şimdi burayı ilk yaptım da bokum çıktı anlamak için. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere göstereceğim size. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Abi benim bu büyüyle problemim var. Sikerim ya. Ben Latincesini okumak istiyorum. Follow my will. Follow my will. Güzel. Gördüğünüz üzere bu kapı kapandı. Şuradaki kapı açıldı. O kapıdan geçmek içinse şey yapacağız. Tamam. Güzel. Şöyle yapacağız. Eğilme tuşu var mıydı ya? C. Yok mu? Mind over matter. Gel abi. Güzel. Tamam. Şimdi follow my will'ı halledeceğiz. Follow my will. Follow my will. Aferin oğluma. Follow my will. Aa, yanlış yaptım. Şöyle yapmam gerekiyor. Mind over matter. Şöyle koy. Hafiften koy abi. Güzel. Şimdi. Ah. Mind over matter. Güzel. Go away. Go away. Güzel. Bir daha. Go away. Abi yapma ya. Mind over matter. Come to me pussy. Güzel. Ah şöyle kapımızı yaptık. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ananı avradını siktimin orospu çocuğu. Abi nedir bu ya? Herife ana bacı küfredince yapabiliyoruz. Çözemedim gitti ya. Geçtim. Valla. Burada da cutscene'imiz giriyor ve demomuz sona erecek zaten şimdi. Taşlar maçlar havalara. <laughs> Oldukça enteresan oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha oyun demoda olduğu için leş gibi anlayamıyor kelimeleri. Normalde bu kadar ayrıntıcı olmaması lazım. Ana bacı küfredince anlıyor işte. Anca bunun anladığı böyle. Neyse, to be continued. Bence oldukça başarılı olacak. Valla serisi bile çekilir bu oyunun. Oldukça da komik ve eğlenceli olur. Bağıra çağıra bir hal oluruz diye. Gece çekemem herhalde artık. Neyse, gördüğünüz üzere bunlar ilk çizimleri tabi. Bayağı farklı şekilde şeyler var. Sitesine göz atın. in verbis virtus nokta com zaten görebiliyorsunuz ayrıntılı bir şekilde. Bayağı güzel fireball'lar, lightning'ler, bilmem her tür spell'ler olacak yani. Ortalık dağılacak. Multiplayer olmayacak galiba. Olursa işimize gelir. Çok da keyifli olur böyle. <laughs> Ama böyle diyorum. Şunu da sona ermesini bekliyorum ki en azından belki işe yarar enteresan görüntüler olabilir. Mesela böyle bir kapışma sahnesi. Enteresan. Evet. Bunlar el çizimleri lan. Başarılı. Vallahi başarılı.
Emeğe saygı artı rap diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Dediğim gibi. Böyle. Kendinize iyi bakın. Yeni video, diğer videolarda görüşmek üzere. Efendim. Böyle bakıyoruz. Bu bitmedi. Aynı yerlere dönüp durdu zaten. Tamam. Dur bakayım yeni bir şey çıkacak mı? Ya sikerler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.